Benim paramı nasıl çaldınız ya? Size öldürmeyin.
<laughs> Oh my god. Abimiz konu. Aa, birisi kapımı çalıyor.
Duydum. Yeni
Hayır. Vurarsan seni öldürerim. Anan. Ah, geliyor. Hayır. Oh my god. <laughs> Ay, silah kırılmış galiba, yok oluyorum. Ah. Tövbe estağfurullah. Efendim, size ne oldu böyle? Aa. Hayır, beni vurdu galiba. Aa, o gibi tekrar vuruyor. O gibi. Patron, sen niye şımarıyor? Bayılırsın böyle, ölürsün.
Hepsi ölsün de kurtulayım.
Hayır efendim. Ananı sikeyim. Sana boşuna boşuna para veriyorum ha. O gibi hala vuruyor. Ananı. <laughs> Bayıl. Sen de o yapıyorsun. Telefonun da burada. Kırdı telefonun. Artık götüne. Hadi ben gidiyorum. Aa! Aa, vurma beni. Gel lan.
Evime dedi kamerada doğrultayım. Yalan polisler diye. Kameraya yakayım bari bir de. Patlatayım onları sikeyim.
Oh my god.
Senin kafanı sikeyim.
Polis, kapıyı açın. Kaçma. Gel lan. Gitme. Gel buraya. Gel buraya. Tek başıma geldim. Çok kolaysın. Silah.
Kafanı sikerler böyle.
Yardım edin ucube arkadaşlar.
Piu piu piu. Ne güzel yatmış. Koltuğuma oturuyor. Oh. Basayım sıçayım.